Tekrardan selamünaleyküm abiler. Sevgili kardeşlerim. Kuşların bir özelliğinden daha bahsedeceğim sizlere. Bunu da bilen abilerimiz, kardeşlerimiz vardır ama çok bilen abi kardeşlerimiz olduğunu sanmıyorum. Ama yine de tabii ki bu bilgilere sahip olan kardeşlerimiz vardır. Şimdi göz rengiyle alakalı bunların bilgisini vereceğim size. Yalnız şöyle bir iki kuşumuz var, onu da alalım. Miraç Bey.
Ne yaptınız, hayvanlara radyo da mı taktınız?
Ne yapalım? Saatine kadar her şey var Miraç Bey.
Nasıl saati var?
İçeride saatine kadar her şey var.
Sen matı kestin mi?
Yo.
Ya mat
Ha şeyi ayırdım evet. Sen de gel bakayım. Sen de gel bakayım.
İçine mi atacaksın abi?
Yo yo devam et. Ha içeri atacağım da bir şey göstereceğim işte. Onları kapatalım. Onlar çıkarsa şimdi kemo oho yapar yani.
Gir lan içeri.
Ay.
İçeri.
Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16'ya yakın koyu kuşumuz var. İki tane böyle beyaz kuşumuz var. Şimdi bunlar hakkında bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Özellikle göz rengiyle alakalı. Bu göz rengine bazı kardeşlerimiz şöyle yorumlar yapıyor da. Şimdi bakın, koyu renkteki kuşların gözleri hep açık olur. Koyu, koyu renkte kuşlarımızın Hepsinin gözleri açık olur. Bakın böyle göstereyim ben size. Tek tek. Burada da böyle. Arkadaki de böyle. Buradaki de böyle. Göz renklerini görüyorsunuz. Hep böyle beyaz olur. Şimdi size beyazları göstereceğim. Beyazlarınki siyah olur arkadaşlar. Bakın. Bunlar da beyaz olmaz. Yani şöyle bakın. Beyazların gözleri simsiyah olur. Yani koyu kuşların gözleri beyaz. Beyaz kuşların gözleri siyah olur. Bunlar da bilginiz olsun. Bazı kardeşlerimiz şunu diyorlar. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle. Şimdi bakın. Bunun gözleri siyah. Buradan görüyorsunuz. Şimdi açık bir kuşumuzu alalım. Şöyle göstereyim. Sen gel bakayım buraya. Bakın bu yavru daha gözü dönmemiş. Şunu gösterirsem daha iyi olacak. Bak görüyor musunuz? Bunun gözleri beyaz. Beyazların gözleri siyah. Bunların içinde işte bazen şöyle yorumlar geliyor. Petrol yeşil olacak, petrol mavisi olacak gibi deyimler geliyor. Beyazın orijinali bunlar diye geliyor. Ama arkadaşlar öyle değil. Bu işlerin orijinali bize göre beyazlarda, beyaz kuşların gözleri koyu olur. Açık olursa bizim için tercih tavsiye edilmez. Zaten beyazlarda da göremezsiniz. Çok nadirdir. Yani belki binde bir görme ihtimaliniz vardır. Onu da biz tercih etmeyiz. Yani beyaz kuşta açık göz tercih etmeyiz, istemeyiz de zaten. Bizim için orijinal beyaz değildir. Ama dediğim gibi beyaz kuşların gözleri siyah, siyah koyu kuşların gözleri beyaz olur.